Herkese merhabalar. Bugün akşamki etkinliğimiz balonu raketlerle
Tenislerle.
raketlerle tenis tenis oynuyoruz biz.
Ay bunlar
Balonla tenis oynuyoruz. Böyle bir e, sistem yaptık kendi <laughs> çapımızda. İki tane sandalyeye ip gerdik.
yakalasana artık.
Şimdi Asil Ada ile beraber bu oyunu oynuyor olacağız. Wow! <laughs>
Bu patladı mı?
Patlamadı.
Nasıl sesti ama? Değil mi?
Geliyor.
Eh.
<laughs> Biraz tırsıyorum tabii haliyle. <laughs> Asil Ada. Ne oldu anneciğim? Çok mu gaza geldin? Parkurumuzu tekrar kuracağız biz.
Gaza geldim de evi alacaktım.
Bu şekilde aslında çok güzel, çok basit ve e, <laughs> gerçekten iyi yorulmalarını sağlayan bir oyun bu. Denemenizi tavsiye ederiz.